Yeni Android telefonunuza hoş geldiniz. Yepyeni bir telefona geçmek heyecan verici ama eski telefonunuzdaki fotoğraflar, videolar ve mesajlar ne olacak? Hiç merak etmeyin, hepsini yeni telefonunuza taşımak çok kolay. Bu videoda size adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Verilerinizi iPhone'dan Android'e taşımak için iki kolay yol var: Google Drive veya USB kablosu. Google Drive ile her şeyi önce internete kaydedip sonra yeni telefonunuza indiriyorsunuz. USB kablosuyla ise telefonları birbirine bağlayıp doğrudan aktarım yapabilirsiniz. Hangisi size daha kolay geliyorsa onu seçebilirsiniz. Şimdi her iki yöntemi de daha yakından inceleyelim. Google Drive, dosyalarınızı saklamak ve telefonlar arasında paylaşmak için harika bir yerdir. Bu uygulama, fotoğraflarınızı, videolarınızı, belgelerinizi ve daha fazlasını güvenli bir şekilde bulutta saklamanıza olanak tanır. Ayrıca, cihazlar arasında veri aktarımını da son derece kolaylaştırır. İlk olarak, iPhone'unuzda Google Drive uygulamasını açın ve hesabınıza giriş yapın. Eğer bir Google hesabınız yoksa, yeni bir hesap oluşturmanız gerekecektir. Bu işlem sadece birkaç dakika sürer ve tamamen ücretsizdir. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra, uygulamanın sağ üst köşesindeki 3 çizgiye dokunarak menüyü açın. Buradan, ayarlara gidin, yedeklemeyi seçin ve yedeklemeyi başlata dokunun. Bu adım, verilerinizin Google Drive'a yedeklenmesini başlatacaktır. Bu, rehberiniz, takviminiz, fotoğraflarınız ve videolarınız dahil her şeyi Google Drive'a kaydedecektir. Yedekleme işlemi, internet hızınıza ve veri miktarınıza bağlı olarak birkaç dakika sürebilir. Bu süre zarfında cihazınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi yeni Android telefonunuzda Google hesabınızı ekleyin. Bu yedeklediğiniz verileri yeni cihazınıza geri yüklemenizi sağlayacaktır. Google hesabınızı eklemek, tüm Google hizmetlerine erişim sağlar. Bunu yapmak için ayarlara gidin, hesapları ve ardından hesap ekleyi seçin. Bu menüde çeşitli hesap türleri arasından Google'ı seçin. Google'ı seçin ve hesabınızla giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra Google Drive'daki yedeklemelerinizi yeni cihazınıza geri yüklemek için gerekli adımları takip edebilirsiniz. Telefonunuz otomatik olarak Google Drive'daki yedeklemeyi bulacak ve verilerinizi geri yüklemek isteyip istemediğinizi soracaktır. Bu, tüm önemli verilerinizi yeni cihazınıza aktarmanın en hızlı ve en güvenli yoludur. Geri yükleye dokunun ve işte bu kadar. Verileriniz kısa süre içinde yeni telefonunuza yüklenecektir. Bu sayede eski telefonunuzdaki tüm önemli bilgilere yeni telefonunuzdan erişebilirsiniz.
Eğer her şeyi doğrudan aktarmak isterseniz, bir USB kablosu kullanabilirsiniz. Bu yöntem, özellikle büyük miktarda veri aktarımı yapmanız gerektiğinde oldukça kullanışlıdır. USB kablosu, verilerinizi hızlı ve güvenli bir şekilde taşımanıza olanak tanır. Bu yöntem, özellikle çok fazla veri aktaracaksanız daha hızlı olabilir. USB kablosuyla yapılan aktarımlar, kablosuz yöntemlere göre genellikle daha yüksek hızlar sunar ve bu da zaman kazandırır. iPhone'unuzla birlikte gelen USB kablosunu kullanarak telefonunuzu Android telefonunuza bağlayın. Bu kablo, iki cihaz arasında doğrudan bir bağlantı kurarak veri aktarımını başlatır. Android telefonunuzda bir bildirim görünecek. Bu bildirim, cihazların birbirine bağlandığını ve veri aktarımına hazır olduğunu gösterir. Bildirime dokunun ve veri kopyalayı seçin. Bu adım, hangi verilerin aktarılacağını belirlemenize yardımcı olur. Aktarmak istediğiniz verileri seçin. Rehber, mesajlar, fotoğraflar, videolar gibi ve aktara dokunun. Bu seçenekler, hangi tür verilerin yeni cihaza taşınacağını belirlemenizi sağlar. Aktarım işlemi, ne kadar veri aktardığınıza bağlı olarak birkaç dakika sürebilir. Bu süre zarfında cihazlarınızı bağlı tutun ve aktarımın tamamlanmasını bekleyin. İşlem tamamlandığında telefonları birbirinden ayırabilirsiniz. Artık verileriniz yeni cihazınıza başarıyla aktarılmış olacak ve kullanıma hazır hale gelecektir. Anılarınız çok değerli, bu yüzden fotoğraf ve videolarınızı yeni telefonunuza taşımak çok kolay. Google Fotoğraflar uygulamasını kullanabilirsiniz. Bu uygulama, fotoğraflarınızı ve videolarınızı güvenli bir şekilde yedeklemenize ve yeni cihazınıza aktarmanıza yardımcı olur. Hem iPhone hem de Android telefonlarda çalışır ve fotoğraflarınızı ve videolarınızı yedeklemenizi ve paylaşmanızı sağlar. Google Fotoğraflar, tüm cihazlarınız arasında sorunsuz bir senkronizasyon sağlar. Böylece hiçbir anınızı kaybetmezsiniz. İlk olarak iPhone'unuzda Google Fotoğraflar uygulamasını açın, hesabınıza giriş yapın ve yedekle ve senkronize eti açın. Bu adım, tüm fotoğraflarınızın ve videolarınızın Google hesabınıza yüklenmesini sağlar. Bu, tüm fotoğraflarınızı ve videolarınızı Google hesabınıza yükleyecektir. Yedekleme işlemi tamamlandığında, tüm anılarınız güvenli bir şekilde bulutta saklanır. Şimdi, Android telefonunuzda Google Fotoğraflar uygulamasını açın ve aynı hesapta oturum açın. Google Fotoğraflar, tüm yedeklenen fotoğraflarınızı ve videolarınızı otomatik olarak yeni cihazınıza senkronize eder. Fotoğraflarınız ve videolarınız otomatik olarak görünecektir. Artık tüm anılarınızı yeni telefonunuzda kolayca görüntüleyebilir ve paylaşabilirsiniz. Google Fotoğraflar ile anılarınız her zaman yanınızda.
Mesajlarınızı aktarmak biraz daha zor olabilir ama yine de mümkün. WhatsApp kullanıyorsanız, sohbetlerinizi kolayca yeni telefonunuza aktarabilirsiniz. WhatsApp'ın yedekleme özelliğini kullanarak sohbetlerinizi Google Drive'a yedekleyin. Sonra, yeni Android telefonunuzda WhatsApp'ı yükleyin, aynı numarayla giriş yapın ve Google Drive yedeklemenizi geri yükleyin. Eğer WhatsApp kullanmıyorsanız, SMS mesajlarınızı yedeklemek ve geri yüklemek için başka uygulamalar da kullanabilirsiniz. Bu uygulamalar genellikle mesajlarınızı SD karta, Google Drive'a veya bilgisayarınıza kaydetmenizi sağlar. Veri aktarımı sırasında bazı sorunlar yaşarsanız endişelenmeyin. Çoğu sorun kolayca çözülebilir. İlk olarak, internet bağlantınızın iyi olduğundan emin olun. Ayrıca, Google Drive'ınızda veya Android telefonunuzda yeterli boş alan olduğundan emin olun. Bazı uygulamalar, iPhone'dan Android'e aktarılamayabilir. Bu nedenle Android telefonunuzda benzer bir uygulama bulmanız gerekebilir. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, internette arama yapabilir veya telefonunuzun üreticisinden yardım alabilirsiniz. İşte bu kadar. Artık tüm önemli verileriniz yeni Android telefonunuzda. Umarız bu rehber yararlı olmuştur. Eğer öyleyse, lütfen videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Başka sorularınız varsa, yorumlarda bize sormaktan çekinmeyin. Yeni telefonunuzun tadını çıkarın.